Ay. Çok sıcak var bugün. Yeni videoma hoş geldiniz. Annemlerde bir sabah vlogu başlattım. Şimdi kahvemi içeceğim. Sonra kahvaltı hazırlığı. Sonrasında da evi süpürüp sileceğim. Geçiyorum ben. Kahve içeyim, kahvaltı hazırlayacağız. Hadi bakalım.
Sevdiğim kahve mi?
Evet, senin sevdiğin kahveden.
Ben içeceğim.
Çok az kalıyor ya, en sonunda sana vereceğim.
Benim.
Çok sıcak kahvemiz. Nereye? Tuvalete mi? Ha, anladım. Şimdi kahve yapıyorum. Evi sildik, süpürdük. Annemle bir kahve içelim. Biz annemlerden geldik geleli bayağı oluyor. Böyle 2 saat falan oluyor. İşte çantaları boşalttım. Duşa girdim hızlıca. Banyo yaptık. Şimdi makineye çamaşır atacağım. Cihangir'e süt birazcık bardağa dökeceğim ki ılınsın. Şu an çok soğuk çünkü.
Çamaşırlar yıkanır. Biz de işte dişlerimizi falan fırçalar yatarız. Ama bir kahve içebilirim. Yani hiç belli olmaz. Şimdi bir Türk kahvesi yapabilirim kendime. Yarın için de planlarımız var. Dayımın köy evine gitmeyi düşünüyoruz. Orada böyle piknik yapmayı düşünüyoruz. Annemler, ablam, ben. Güzel bir gün geçiririz. Çocuklar da bahçede eğlenirler, oynarlar diye bir plan yaptık. Bakalım inşallah. Yarın siz de benimle olursunuz. Vloga devam ederiz. Şimdi oğluşuma süt götürelim. Makineye çamaşır atalım. Yatış bizim için artık. Önce oğlumu uyuturum. Sonra ben birazcık kitap okur uyurum. Makinede şu an çamaşırlarım var. Onları sabah asarız artık. Yarın devam ederiz kaldığımız yerden. Ciyoş'un kahvaltısını yapsın. Sütümüz, krebimiz ve salata domates istedi yanına. Kahvaltımız bu şekilde. Ben de şimdi kahvemi içmeye geçiyorum. Kahvemi içeyim. Sonra ben bir şeyler yiyeceğim. Cihangir'e krep yapmıştım. Onun yarısı duruyor. Krep yerim biraz salata domatesle ben de. Sonra da kendim hazırlanırım. Cihangir'e hazırlarım. Ufak bir çanta yaparım. Köye doğru yola çıkarız. Şu an saat 11'e geliyor. 12 gibi buradan çıkarız diye düşünüyorum. Orada da benimle birlikte olursunuz. Görüşürüz.
Babasıyla. Sonra barıştılar bahçede de. Değil mi Kerem?
Kerem.
23, 22, 23 oluyor.
Ay hava o kadar sıcak ki.
Kelim.
Gel seni burada oturasın.
Gerekir işte bir o da öğretmenlerle sürekli iletişim içinde.
Yani böyle çok şey duruyor.
Ama nasıl kestane yüzü.
Hı. Ne? Şimdi mangal saatimiz geldi. Aşağı inip mangal yakacağız. Gün batımı çok güzel. Tavukları hazırladık. Salatayı hazırladık. Size de göstereyim.
Ondan sonra tuz koyuyoruz. Bir de sıvı yağ koyuyoruz. Tamam. Tavuk sosu katıyor dedim. Biraz. Bazen katıyoruz. Bazen bu sefer katıyoruz.
Salatayı da aldım. Gidiyorum. Pilav gelecek sadece. Sebzeleri götürdük. Tavukları götürdük. Salata gidiyor. Orada tuz döküp karıştıracağız. Pilavımız da geliyor arkamdan. Terlik giyinecektim. Son anda şu babetlerimi giyindim. O kadar mantıklı bir karar vermişim ki eve gir çık yaptığımız için çok rahat oluyor. Spor ayakkabıdansa böyle terlik, babet kurtarıcı oluyor böyle yerlerde.
Git şeyi getir.
Acıktım yemek, acıktım.
Acıktım.
Nam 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 nam.
Nam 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 nam.
Hazır.
Peki salata hazır.
Salata hazır. Su içsin mi?
Salata verin bana. Sallama.
Feyza seninki az oldu.
Anneannem yerken sallanıyor.
Al buradan.
Alırım.
Yeni bir günden daha herkese merhabalar. Dün sanırım bizi böyle açık hava çarptı. O yüzden o kadar çok uyumuşuz ki bugün çok geç uyandık. Hemen kahvaltı, kahve, işte günlük sabah rutinlerini başlatalım birlikte. Dün gelince de hiçbir şey çekemedim. Geç geldik zaten. Gece 12'ydi eve geldiğimizde. Cihangir'in yumurtası pişiyor. Yanına da şöyle salata, domates dilimledim, muz dilimledim. Buraya da yumurtası gelecek. Bir de şöyle kakaolu süt koydum. Geçenlerde BİM'den işte kakaolu süt almıştım şişede. Meyve suyu falan almaktansa böyle şeyler almayı tercih ediyorum. Bazen direkt sade süt veriyorum ki zaten Cihangir sade sütü çok seviyor. Geçen kakaolu sütü görünce almak istedi. Böyle bir şişe aldık, tadını da beğendim. Onun haricinde dolapta meyvem olunca işte erik olur, vişne olur, meyve suyunu genelde ben yapıyorum Cihangir'in. Ben de şimdi hemen kendime kahve demleyeceğim. Birlikte demleyelim.
Kısır yapıyorum. Yoğurtlu çorba yaptım. Yanına da kısır yapayım diye düşündüm bugün. Anneciğim çorba vereyim mi sana?
Aç değilim. Yap.
Malzemelerini ekleyeceğim. Bahçeden de yeşil soğan inip alacağım. Maydanoz varsa maydanoz da alırım apartmandaki bahçeden. İçerisine eklerim. Salatam, domatesim, kıvırcığım var. Bolca limon sıkarız. Komşumun soğanlarından aldım bahçeden. Şimdi de güzelce doğradım. Mis gibi koktu. Kısıra da gerçekten böyle yeşil soğan çok yakışıyor. Ben çok yakıştırıyorum. Elle silmek benim için gerçekten terapi. Bayağıdır elle silmiyordum. Oh, yoruldum ama tertemiz oldu. Çok güzel oldu. Parladı.